iki bin on dokuz iki bin yirmi öğretim yılında Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'nin başlattığı Medeniyet Okumaları Projesi, Oku, Düşün, Anla, Yüksel mottosuyla büyümeye devam ediyor. Bu yıl Medeniyet Okumaları Projesi'nin kapanış töreni Zeytinburnu Kültür Merkezi'nde gerçekleşti.
Evet, herkesin evinde mutlaka bir kütüphane olmalı. İşte bu alışkanlık için kitapları hediye ediyoruz.
Kitap okuma ve kitap tahliline odaklanan proje, İstanbul Valiliği, İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü ve Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği işbirliğiyle düzenlendi. Programın kapanış töreninde konuşan yetkililer, kitap okumanın ve medeniyet değerlerinin önemine vurgu yaptı.
Medeniyet okumaları dendiğinde benim aklıma ilk şu geliyor. Bir medeniyet okumalarının pratik bir sonucu nasıl olabilir?
Konuşmaların ardından programa katılanlara başarı ve katılım belgeleri takdim edildi.